Balıkesir'de bir genç anne ve babasını evlerinin balkonunda kesici aletle öldürdü. Edremit Cennet Ayağı mahallesinde kavga ihbarı üzerine olay yerine giden polis ekipleri evin kapısını çalmaya başladı. Kapı açılmayınca bitişik yan dairenin camından eve giren ekipler balkonda bir kadın ve bir erkeğin kanlar içerisindeki cansız bedeniyle karşılaştı. Bu sırada evin kapısında bekleyen polis ekipleri yirmi yaşındaki cinayet zanlısını evden çıkmak isterken yakaladı. Oğulları tarafından bıçaklı saldırıya uğrayan anne ve babanın cenazeleri olay yerinden alınarak otopsi için Bursa Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi. Adliyeye getirilen cinayet şüphelisi savcılıkta soruşturmaya alınırken bir süre önce cezaevinden izinli çıktığı ve uyuşturucu madde kullanımı dahil otuz beş suç kaydı bulunduğu öğrenildi.